Hapishanede bir adet kristal var. Güçlerimi engelliyor. Beni kurtarmanız gerek.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Bugün sizlerle beraber Uğur Böceğini kurtaracağız. Code-Man arkadaşlar bize ihanet etti ve Uğur Böceğini kaçırdı. O yüzden Uğur Böceğini kurtarmamız, Uğur Böceği'nin güçlerini bulan o kristali bulup parçalamamız gerekiyor. Bakalım başarabilecek miyiz? Çok endişeliyim yani, çok endişeliyim.
Ula sakin ol ya, niye endişelisin?
Ulan nasıl endişeli olmayayım?
Bu işi çözeceksin.
Evet Johnny, bu işi çözeceğiz.
Çözeceksin.
Hayır, çözeceğiz.
Ben de mi?
Maalesef ki sen de.
O zaman ben de geliyorum. Alın bakalım.
Oha, bu ne böyle?
Pompalı.
Vay be. Adam pompalı getirmiş. Code-Man'i şimdi yenebileceğimize dair bir düşünce geldi aklıma. O zaman tüm teçhizatlarımız hazır. Biz de hazırız değil mi Johnny?
Ruhsal, fiziksel her şeysel olarak hazırım.
O zaman gidelim hadi bakalım, gel.
Gelmiyorum.
Niye gelmiyorsun?
Gelmiyorum, bir şeyi unuttum.
Hani ya, doğru. Burayı unuttum.
Hadi bakalım git oraya.
Arkadaşlar bu arada sizler abone olduğunuz için sizleri göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi en son kanalımıza abone olan kişiler var burada. Gülüşe Aruk kanalımıza abone olmuş. İsimsiz Şimşek kanalımıza abone ol. Barış Ataş kanalımıza abone olup videomuzu beğenmiş arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Necdet Gümüş de kanalımıza abone olmuş. Murat Yüksek de kanalımıza abone olmuş. Bu kanala abone olan herkes için teşekkür ediyor. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ağlayacağım, ağlayacağım. Bir tavada birazcık da hey buradaki sen hala abone olmadıysan abone ol. Bak böyle çıkma şansın var. Tekrardan Gülşah'ın, İsimsiz Şimşek, Barış Ataş, Necdet Gümüş ve Murat Yüksek'e de abone olun. Çok teşekkür ederim. Size şu an kalp yap bak. Ekrana kalp getir. Abone olup like atın. O zaman devam. Şöyle açalım bakalım. Açtık. Aa, önümüzde bir parkur.
Aa,
Ulan indirsene, daha bir şey yok.
olsun, her zaman tetikteyim.
Peki Johnny'cim, sen bilirsin canım. Hadi bakalım buraları yapacağım. Arkamdan gel Johnny.
Geliyorum, arkandayım.
Evet, bir saat var.
O saat tik tak patlayabilir, hızlı ol.
Tamam, hızlı olayım. Hoppala, harika harika, müthiş. Buradan da buraya.
Ben de saate atladım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Dikkatli ol, o saat çok küçük. Nasıl atlayacağım bile bilemiyorum. Hoppala hoppala, hadi bakalım geçtik. Hoppala, buradan bir spawn point alalım.
Sen de aldım.
Tamam o zaman, sen ne aldıysan o zaman sıkıntı yok.
Bende problem yok.
O zaman iyidir. O zaman şimdi burası var arkadaşlar. Parkur etabını geçtik. Code-Man'in bize hazırladığı bu korku. Aa, ne yapıyorsun?
Hazır ve nazırım.
Ulan bu adam silah getirmese miymiş? Bu hale bak ya. Bana tutuyor sürekli. Bana niye tutuyorsun?
Hazırım. Mutlu musun? İndirdim.
İndir tabii, indir. Deli adam, daha hiçbir şey yok ya. Adama bak ya. Neyse bakalım ne yazıyor burada. En güçlü Minecraft bloğu hangisi? Bize bu üç resimden bir tanesinin en güçlü minecraft bloğu olması gerekiyor. Ama hangisi Minecraft'ın en güçlü bloğu? Ne var? Evet, burada çimen üstü toprak bloğu. Burada katman bloğu. Burada diamond Bloğu. Ana elmas bloğu, katman bloğu ve toprak blokları var. Hangisi daha güçlü Johnny bilemiyorum. Ve en güçlü minecraft bloğu hangisi onu da bilmiyorum.
En güçlü Minecraft bloğu bu üçünden bir tanesi ve ben cevabı biliyorum.
Söylesene bize de kardeşim, biz de bilelim ya.
Arkadaşlar hemen tahtadan önce bilin, hadi bakalım. Yorumlara yazın.
Hayır, benden önce bilemezler, benden önce bilemezler. Ana hangisi hangisi çabuk söyle de hemen diyeyim.
Hadi hadi bekliyorum, siz kazanın o kazanamasın.
Ulan arkadaşlar bu adam size oynuyor. Harbi size oynuyor. Bu adam size oynuyor valla.
Herkes yazmış. <laughs>
Tabi yazar, tabi yazar. 3 saattir bekletiyorsun bizi burada. Uğur Böceği ne olacak?
Ha, Uğur Böceği doğru. Ben onu unuttum ya.
Ulan unutma.
Katman bloğu en güçlü blok Minecraft'ın. Sonra elmas bloğu, sonra çimen.
Demek ki en güçlüsü Minecraft'ta katman bloğu.
Bundan güçlü blok yok.
Tamam arkadaşlar, siz tabi daha önceden bilip yoruma yazdınız. Baksanıza. Bize en son söylüyor, o zaman girelim. Ana, gidiyorum.
Git git, bir şey olmayacaktır. Umarım bir şey olmaz.
Allah.
Ben de geliyorum, rahat ol. Aa, ne oluyor? Nereye geldik ya? Suya düştük.
Harbi suya düştük ya. Çok korktum ama. Yani lava da düşebilirdik. Uzaylı lavına da düşebilirdik. Neyse ki suya düştük. Burası da ne böyle? Aha, merdiven var arkadaşlar. Bir depoya geldik. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk yardım kutuları, mermi kutuları falan var ya. Burası tam bir depo.
Tabi depo olacak, ne olacak? Buraya daha önceden geldik biz.
Harbiden daha önceden buraya geldik. Şimdi elimizde silahlar olmalı Johnny. Dikkatli ol bak. Galiba şimdi bir labirente giriyoruz.
Labirenti severim.
Ben sevmem.
Labirent, labirent gibi bir şey ya.
Labirent zaten labirent.
Oo, labirent labirenttir.
Evet, labirent labirenttir. Arkadaşlar bu labirentin ve Johnny'nin aşkını çözebilenler varsa yazsın yorumlara. Ben labirentle Johnny'nin aşkını çözemedim.
Buldun mu?
Ne bulması ne bulması, daha yolun başında bile değiliz bence ya. Şöyle bu silahı alayım, ne olur ne olmaz. Hop, tamamdır. Yani herhangi bir yaratık yok gibi arkadaşlar. Codeman'in herhangi bir yaratıkları veya herhangi bir şey yok mu, askerleri? Galiba diğerleri gibi değil arkadaşlar. Hiçbir şey yok burada. Ben de bu labirentte böyle böyle takılıyorum.
Bulamadım mı hala ya?
Bulamadım ha. Ha, buldum buldum. Gel Johnny.
Oh be şükür ya. Oh be yuppi.
Tabii yuppi. Şimdi parkur etabı var.
Parkur.
Parkur tabii. Allah Allah, gel bakalım şöyle binelim. Hop atlayalım. Binelim diyorum.
Atma bu biniyorsun ya, Allah Allah.
Ulan tabii. Buldu bir kelime hatamı, yardırıyor bana.
Ne yapalım başka? Aduket mi çekeyim ya? Aduket mi çekeyim?
Ulan tamam. Bu adam çok sinirli. Papatya çayı öneriyorum. Hop tamamdır. Çok iyi Johnny. Atla.
Atlayacağım, dur.
Ya da dur, atlama.
Neden ya? Hadi git atla.
Aa, aa, tamam tamam.
Aa, ne oldu, iyi misin?
Ay, iyiyim iyiyim, Allah Allah. Atla da gör bakalım gününü.
Ben korktum, atlamayacağım.
Ulan Johnny atlamazsan atlama yahu, ben giderim. Ha, burada aha, parkur var arkadaşlar. Bu parkuru yapmamız ve yukarıya çıkmamız lazım. Uğur böceği bizi bekler kardeşim. Hop hop tamamdır o. Aa, uzaylı lavı, uzaylı lavına düşmem. Bu tuzağı yemem. O zaman hızlı bir şekilde Johnny gelmiyor mu lan?
Tamam be, geliyorum, atladım.
Tamam Johnny sen geli koy da. Hop Allah, çok iyi çok iyi. Çitli yere geldik Arkadaşlar. Hoppala. Harika harika. Çitliler bizim için kolay. Biz ninja gibi biriyiz. Oo, gidiyordum. Ninjalığımızı sergiliyoruz. Hala ninjalığımı sergiliyorum. Haydi bakalım. Hop hop haydi bakalım ve bitirdik burayı. Johnny hala gelecek de gelecek. Ulan nasıl geldin? Adama bak nasıl gelmiş ya, deli mi ne? Neyse buradan gidelim. Burası ne böyle güçlendirilmiş tahtalar vesaire. Bu ne böyle, bu direğin burada ne işi var? Neyse ilerleyelim ilerleyelim. Aha bir tane daha ninja yeri. Hop hop ninja yerlerine böyle böyle.
Vay düştüm.
Ulan Johnny, ulan Johnny nasıl düştün ya? Aa!
Ula yeniden mi yapacağız şimdi orayı?
Tabii yeniden yapacağız Johnny. Sen deli gibi atladın, ben de düştüm.
Of ya, tamam hadi yapalım.
Hadi yapalım. Ulan direkt çekil.
Adam direğe çekiliyor direkt ama duruyor.
Ulan Johnny. Ulan seni gidi Johnny yani. Hoppala hoppala hoppala. Yavaş yavaş yapmalıyız buraları. Çok yavaş yavaş gelmek üzereyim, hoppala. Harika bir şekilde geldik. Aha da Code-Man. Geleceğimizi biliyor Johnny.
Tabi bilir adam Code-Man. Biliyorum harbiden ya.
Yok yok bilmiyordur da gördü artık bizi. Code-Man geliyorum oraya.
Gel bakalım buraya. Seni bekliyorum.
Ata hoş geldin, kurtar beni. Lütfen bana yardım edin. Code-Man beni kaçırdı. Hapishanede güçlerimi engelleyen bir taş var.
Ulan ulan göstereceğim. Geliyorum Code-Man de ilk önce buraya geçmemiz lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cehennemden gelen korkunç bloklar bunlar.
Valla bir şey yapmasınlar.
Bilmiyorum, ben de ilk defa gördüğüm için ne yapacaklarını bilmiyorum.
Ben burada durayım mı?
Hayır, sen de geliyorsun. Hadi bakalım, anca beraber kanca beraber. Şimdi silahını öyle tutabilirsin.
Hazırım ula.
<laughs> Allah ben de hazırım ula. Hadi bakalım hoppala atladım. Aha bunlarda hiçbir şey yok. Gel Johnny.
Nereye?
Ulan işte peşimden geleceksin.
Hey, tamam geliyorum.
Hoppala şuradan buraya harika bir biçimde geliyorum. Bekle Code-Man. Baksanıza şu ortama ya, cidden korkunç gözüküyor. Ama biz başaracağız. Aa, tamam gidiyordum. Hoppala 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 hadi bakalım geliyorum Code-Man. Hoppala hadi bakalım hop. Hadi bakalım.
Ben de geldim.
Sen de mi geldin?
Ben de geldim.
Ulan Code-Man geldik işte, karşındayız bakalım.
Ve ben de.
Ulan bana değil ona karşı.
Tamam.
İki kişi beni yenebileceğinizi sanıyorsunuz ha. Beni yenemeyeceksiniz. Ben Code-Man'im. Her şeyin içindeyim. Beni yenebileceğiniz hiçbir şey yok. O silahlar bana etki etmeyecek.
Kendine çok güveniyorsun. Johnny dostum hadi.
Hadi bak. Aa!
Ulan nasıl? O bak bu ne yaptın? Al bakalım al bakalım. Al al bakalım. Ulan cidden çok güçlü. Ama buna karşı ne yapacaksın ha? Al bakalım. Ulan daha demin ikimizi de yere sermiş olabilirsin ama şimdi seremeyeceksin. Hadi bakalım hadi bakalım. Gününü göstereceğiz sana.
Geldik.
Hadi bakalım saldırım.
Al bakalım, al bakalım. Şöyle gününü göster Johnny.
Ben saldım.
Ben de, ben de, ben de. Hoppala.
İşte bu gücümüz.
Aynen, iyi misin dostum?
Biraz yandım ama olsun. Onu pompalıyla.
Uğur böceği geldik geldik, yardıma koşuyoruz.
Lütfen bana yardım edin, beni kurtarın, burada kaldım. Güçlerimi kullanamıyorum. Bir adet kristal var ve çok güçlü bir soru tarafından koruluyorum.
Düşünüyorum, düşünüyorum.
Aha buldum.
Ne buldun, ne buldun?
8'i dene.
8'i mi deneyeyim? 8'i deniyorum. Olmadı ya. Yanlış bildin. Bir dakika. 3 artı 3 6. 6 artı 3 9 yapmıyor mu yahu? Ana 9'u deneyeyim bir de. Aha oldu.
Yo bir değil ha, helal.
Uğur böceği geldik. İyi misin, iyi misin?
Burada bir adet kristal var ama bu kristal benim güçlerimi engelliyor. Bu kristali bulmanız gerek. Benim hiç halim kalmadı. Kaç saattir arıyorum ama bulamadım.
Tamamdır Uğur böceği, halledeceğim. O kristali de bulacağım. Şu yukarılarda olabilir.
Siz niye hapistesiniz la?
Ulan. Tamam, kristali bulacağım, hemen odaklanıyorum. Bulup geleceğim, merak etmeyin. Acaba kristal nerede ki? Buralarda falan olabilir mi? Durun aşağıya da bakayım. Yok yok, burada Uğur böceği kalıyor zaten. Yukarıya çıkalım bakalım. Orta kata baktık. Aha, burada bir adet kristal var. Tam Uğur böceği, bu kristali buldum. Hemen yok etmeye gidiyorum. Lan nereden çıkılıyor ha buradan?
Ne buldun bana ver.
Yok yok, hemen yok edeceğim. Hoppala.
Ulan ne yaptın seterdik la?
Ulan Johnny, ulan dur bir dakika. Uğur böceği tamam mı? Oldun mu? Nasıl hissediyorsun?
Aa, evet galiba bir oldu. Bakayım, al bakalım. Ha işte güçlerim geri geldi. Teşekkür ederim.
Rica ederiz, rica ederiz.
Ula satardık la.
Ulan Johnny, ulan. Neyse, arkadaşımız Uğur Böceği'ni kurtardık. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sırayla kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugün görmüş olduğunuz bir Code-Man Uğur Böceği'ni kaçırıp güçlerini alıyordu. Uğur Böceği'ni kaçırıp güçlerini resmen yok ediyordu. Neyse ki güçlerini yok eden kristali bulduk ve Code-Man'i yenmeyi başardık. Ama Code-Man kayboldu yani bu kadar yenilmiş olamaz hızlıca. Üçümüz bulmamız gerekiyor.
Merak etmeyin, bu sefer ben de sizinle beraber arayacağım onu.
Tamam Uğur Böceği.
Ben pompalımı sana doğru tutayım mı?
Ulan adios amigo.